Çok konuşuldu, çok tartışıldı, halen de tartışılmaya devam ediyor. Kuyumcu, galerici ve emlakçıların yanı sıra özel sağlık kuruluşlarına da yıllık ruhsat harcı getiren vergi paketinden söz ediyoruz. Türk Dişhekimleri Birliği yasa teklifinin vergi adaleti açısından doğru olmadığı görüşünde. Genel Başkan Fatih Güler, kuruluşların destek almadan ayakta kalmaya çalıştığına dikkati çekti, uygulamanın enflasyonu da arttıracağını söyledi.
Bazı özel sağlık kuruluşlarının belgeleri yıllık bir harca tabi tutulacaktır.
Zaten ruhsatı ilk aldığımızda ruhsatlandırmada bir harcı yatırıyoruz. Bunun üstüne tekrardan herhangi bir hizmet karşılığı olmadan yeniden her yıl ruhsatımıza binaen harç istenmesini vergi adaleti ve vergi uygulaması açısından doğru bulmuyoruz.
Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçen vergi paketi tartışmaların odağında. Kuyumcu, galerici ve emlakçıların da aralarında bulunduğu pek çok meslek grubu her yıl ruhsat ve yetki belgesi harcı ödeyecek. Düzenleme özel sağlık kuruluşlarını da kapsıyor.
Belli bir limitte ücret ödemelerini arz ediyoruz.
Biz gelir vergisi veren mükellefler bu hizmeti verirken herhangi bir vergi indirimi, ucuz kredi desteği, hizmet alımı, hasta garantisi gibi hiçbir destek olmadan kendi öz kaynaklarımızla açtığımız, kurduğumuz muayenehanelerde hizmet vermekteyiz.
Genel kurulda ele alınması beklenen yasa teklifine Türk Dişhekimleri Birliği de karşı. Genel Başkan Fatih Güler, hizmet verdikleri süreçte hiçbir teşvik almadıklarının altını çizerek ek ödeme alınacak olmasını eleştirdi. Düzenleme bu haliyle kabul edilirse gelir elde etsin ya da etmesin muayenehanelerden yıllık 20 bin, polikliniklerdense 40 bin lira harç alınacağını söyledi.
Bunun dışında zaten gelir vergisi beyannamesi devam edecek. Her ayda zaten KDV beyannamesi veriyor kuruluşlarımız. Bu üst üste yeni bir yük, yeni bir alan açılması ve her yıl bu enflasyon oranı da arttırılacak. Bunun doğru olmadığını Plan Bütçe Komisyonu'nda söz aldığımızda da ifade ettik.
Komisyondaki görüşmeleri yerinde takip eden Güler, şimdi itirazlarına destek için meclis turuna hazırlanıyor. Türk Dişhekimleri Birliği, teklifin kabul edilmemesi için siyasi partilerin meclis gruplarını ziyaret edecek.